Merhaba değerli izleyenler. Ee, bugün W W D C konferansında tanıtılan e, on nokta sekiz Mountain Lion'ın e, son developer sürümü, yani dördüncü developer <coughs> sürümünü inceleyeceğiz sizinle. About This Mac menüsünden baktığımız üzere e, yapı numarası on iki A iki yüz otuz dokuz olarak geçmekte. E, şu anki incelediğimiz kurulu olan MacBook Air bir nokta altı gigahertz i beş işlemci ve iki gigabayt RAM'e sahip bir model. E, ikinci güncellemeye sahip olan bir model. İlk önce Launchpad kısmına bakalım. Artık Launchpad kısmında e, uygulamalar arasında e, kısa yol bir arama tuşu eklenmiş buraya. Çok fazla sayıda uygulama barındıran kullanıcılar için pratik bir yöntem. E, Safari'ye geldiğimizde e, Safari sayfalarının artık eskisinden çok daha hızlı yüklendiğini görüyoruz. Örneğin chip nokta com nokta tr'ye girdiğimizde e, yukarıdaki e, bar çubuğu yenilenmiş durumda. Apple nokta com'a girdiğimizde sayfalar artık çok daha hızlı yük-, yükleniyor. E, ayrıca artık burada bir e, internet sitesi adresi ve yeri ve Google gibi farklı iki arama çubuğundan sonra Unified olarak birleştirilmiş bir çubuk bulunmakta. E, MacRumors'a örneğin girelim. E, burada artık makalelerde e, okumamızı kolaylaştıran Reader button'ı eskiden şu kısımda bulunurdu. Artık e, kendini sürekli olarak bir yer, yer edinmiş durumda. E, Reader da bu şekilde bize karşılıyor. E, Safari'deki en büyük yeniliklerden biri iCloud Tabs olarak e, karşımıza çıkıyor burada. E, farklı iOS cihazlarınızdaki ya da e, aynı Apple I D ile iCloud üzerinden giriş yapılmış farklı bir on nokta sekiz e, bilgisayar ile açık bulunan tablar Safari'de e, burada kısa olarak gözükmekte. Tıkladığımızda e, direkt kaldığımız sayfadan okumaya devam edebilmekteyiz. E, bir diğer yenilik on nokta sekizdeki e, hatırlatıcılar, yani Reminders uygulaması. iOS beş ile bize iOS cihazlarda karşımıza çıkmıştı bu uygulama. E, iCloud senkronizasyon özelliğiyle de on nokta sekizde e, kendine yer bulmuş. Aynı şekilde Notes uygulaması da e, macOS'e tamamen yeni bir uygulama. iOS cihazlarda eskiden bile bulunmaktaydı. E, bu da aynı şekilde iCloud üzerinden senkronizasyon sayesinde kullanışlı çok daha artan bir uygulama. E, Messages uygulaması e, on nokta yedi işletim sistemine beta olarak kullanıcılara sunulmuştu. E, on nokta sekizde nihai sürümüne ulaşmış durumda, bulun, durumda bulunmakta. E, diğer iOS cihazlara, iOS beş ve üzeri cihazlara aynı zamanda e, Mountain Lion kurulu diğer Mac'leri buradan bedava e, mesaj, fotoğraf, e, yüz, ve video, e, H D video hatta gönderilebilir. E, boyut sınırlaması yüz megabayt olarak karşımıza çıkıyor. E, bir diğer yenilik App Store'da bulunmakta. App Store'da artık Updates kısmında hem App Store'dan indirdiğiniz uygulamaları hem de sistem güncellemelerine ulaşıyorsunuz. Yani ve aynı zamanda artık e, App Store'da e, full screen view yapılabilen uygulamalar arasında alınmış. Yani şunu gösterecek olursak elma menüsünden <coughs> güncellemeye tıkladığımızda e, App Store uygulaması direkt olarak açılmakta. System Preferences'ta birkaç bazı küçük yenilik var. Bunlardan bazıları e, duvar kağıtlarına yeni duvar kağıtları eklenmiş. Çok hoş duvar kağıtları var aralarında. E, artık Screen Saver menüsü çok değişmiş. Yeni e, ekran koruyucular gelmiş bunların arasına. E, mesela şu anda e, kayan tablolar bulunmakta. Bu tablolardaki görüntüler e, National Geographic üzerinden e, birebir canlı olarak çekilen, alınan fotoğrafları önümüze yansıtıyor.
Ve farklı <clears throat> eski tabi ekran koruyucuları silmemiş ama bunların üzerine birçok yeni ekran koruyucu eklenmiş. <clears throat> Bir diğer yenilik e, Notifications kısmı. Notification ayarları burada. Notification kendine, e, kendisine biraz sonra değineceğim. E, display kısmında bazı değişiklikler var. E, artık e, resolution ayarını biz kendimiz seçemiyoruz. Resolution ayarı tek olarak geliyor. Ama tabi Apple T V e, ve Mountain Lion e, kurulu bilgisayar arasında AirPlay üzerinden bir görüntü ve ses aktarımı yapıldığı için burada e, ona nazaran bazı değişiklikler yapılmış durumda çözünürlük için. Ama tabi e, biz hiçbir Apple T V cihazı şu an ağına bağlı olarak bulunmadığı için bunlardan bazı değişiklikler yapamıyoruz. E, bir diğer yenilik e, kendine <clears throat> yeni olarak eklenmiş dictation kısmı. Yani Safari'yi açtığımızda F N tuşuna basılı tuttuğumuzda, pardon iki kere bastığımızda, bunu artık yok sayalım. E, burada bir mikrofon karşımıza çıkıyor. Bu tabii şu an için Türkçe'ye desteklemiyor. Desteklediği dillere bakacak olursak işte İngilizce, Avustralya aksanı, İngiltere aksanı, Amerikan aksanı, Fransızca, Almanca ve Japonca olarak karşımıza çıkıyor. Yani Türkçesi ne zaman bulunur bilinmez ama Türkçesi geldiği zaman çok pratik bir seçenek olacak. Ee, son olarak da kısaca notification kısmına göz gezdirdiğimizde e, Twitter ve Facebook'ta anlık olarak ileti yazmak için iki tane kısa yol bulunmakta. Twitter'a bastığımızda hemen bir yeni tweet ekleme. Facebook'a da bastığımızda hemen yeni Facebook iletisi, bu iletisinin kimler tarafından görebileceği pratik olarak gözükmekte. Ayrıca e, yeni gelen mailler ve Twitter, Twitter notification'ları da Notification Center'a düşmekte. Mesela aynı iOS cihazlardan aşina olduğumuz üzere bu maili tıkladığımızda hemen orası kapanıp otomatik olarak e, mail uygulaması karşımıza çıkmakta. E, son son olarak da şöyle bir şeye göz atacak olursak artık Preview'da açtığımız e, o dosyaların üzerinden e, direkt isimlerini değiştirebilir, kopyalayabilir, kilitleyebilir, e, Time Machine kuruluysa eski versiyonları görüntüleyebilir veya iCloud'da taşıyabiliriz. E, bu da pratik olarak karşımıza çıkan yeni eklenmiş özellikler olarak bulunuyor. E, şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.